Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı'ndan çok güzel tatil fotoğrafları geldi. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı muhteşem fotoğraflarıyla yine göz kamaştırmaya devam ediyor. Hazal Subaşı ve en yakın arkadaşı olan Yaprak Durmaz'dan gelen tatil fotoğraflarını sizler için paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksiniz arkadaşlar. Hazal Subaşı su damlamız oldukça güzel görüntülerini tüm sevenleri için paylaşıyor. Tatil boyunca her gün yepyeni fotoğraf paylaşan Hazal Subaşı bugün de tüm sevenlerini yalnız bırakmamış. Çekici güzelliğiyle her zaman hayranlarının gözlerini kamaştırmayı başaran Hazal Subaşı, sevgilisi Rıza Kocaoğlu ile beraber tatillerine devam etmekteler. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.